Coconut T V'me hoş geldiniz. Birazcık size kendimden bahsedeyim. Benim on on bir yaşında bir ablam var ve onda hamster'a benzeyen bir hayvanı var. Ee, benim de bir köpeğim, bir de kuşum var. Ee, en sevdiğim renk lila. Ee, ikinci sınıfa gidiyorum. sekiz yaşındayım. Ee, hadi o zaman size çekeceğim videomuza başlayalım. Şimdi bugün sizlerle beraber bir kız çizimi çizeceğiz. Şimdi ilk önce böyle sade bir normal elbise çiziyorsunuz. Ama düz değil, böyle alta doğru sanki bir tulummuş gibi çiziyorsunuz. Sonra ardından elbiseyi bağlamıyorsunuz ki bacakları oradan geçirin. Sonra onu bir balerinmiş gibi ayakkabılar yapın. Bu ayakkabıyı yapmak çok kolayınıza gidebilir. Ya, nasıl yapacağınızı ben size yine de göstereyim. Şimdi böyle bir yuvarlak çiziyorsunuz. Ve çizgilerini iyicene böyle detaylıca sanki küllahın çaprazları gibi tamamlıyorsunuz. Öteki bacakta onunla aynı boyutta olmalı. İstiyorsanız bunu böyle bacakları açık ya da bacakları böyle oturuş poz-, pozisyonda yapabilirsiniz. Ama ben böyle yapmak istedim. Sanki bir çubuğa böyle asılmış dönüyormuş gibi yapmak istedim. Sizinle çubuğu da ayrıca yapacağız. İlk önce kadınımızı çiziyoruz gördüğünüz gibi. Sonra boynunu tam buraya, tam şu tarafınıza doğru çeviriyorsunuz. Sonra kafayı yapıyorsunuz. Ama boynun birleştirmeyin. Kafada bir boşluk bırakırken şu tarafa doğru birleştireceksiniz. Saçları dalga dalgalı yap- yapmaya çalışın. Bir tarafı asılı kalsın. Böyle. Sonra kızın suratını yapmaya geçelim. Sanki bir kaşmış gibi gözler yapalım kalın. Ağzında normal bir gülücük yapalım. Sonra sizinle beraber şimdi asılı şey çizeceğiz. Şimdi bacaklarının altına sanki üç boyutluymuş gibi şöyle arkadan devam ettirerek şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Ama bacakların üstünden geçmeyin. Bacakların tam arkasından bir çizgiyle devam ettirin. Sonra sopaya tutulu olduğu için şu tarafında bir sopa bel- belirtin.
Böyle ince olsun. Sonra o kızın ellerini yapın. Şimdi tam boyun hizasından elleri uzatın. İsteyenler böyle birleştirebilir. Ee, şimdi de e, istiyorsanız ben böyle süs yapacağım üstüne. Siz istiyorsanız yapmayabilir. Üstüne normal benim çizdiğim gibi bir yuvarlak çizebilirsiniz. Bakın gösteriyorum şimdi. Ya mesela şimdi size göstereyim. Böyle mesela bir balon, böyle bir balon yaptınız diyelim. İçini süsleyebilirsiniz. Mesela sizin en sevdiğiniz kendi şeylerinizi çizebilirsiniz. Benim hayalimdeki şeyleri çizeceğim ben. Mesela benim en sevdiğim şekil kalp. Şöyle küçük bir kalp çiziyorum ben. Balonun içinde küçük küçük böyle süslü parti şeyleri yapacağım. Şimdi bakın, bu boyalar Rusya'dan geldi. Yani Ukrayna'dan. Bu, bu çok nadir bir boya. Bakın size boyayı göstereyim. Bakın bir tarafı ince. Öteki tarafı da böyle. Onun bir de kitabı var. O da işte e, o da işte Rusya'da satılıyor. Yani Ukrayna'da. İşte kitapta bu size göstereyim. Bakın. Böyle sayılı boyamalar var içinde. Ben daha bu kitaba yeni kavuştum. Böyle. Sayıları var. Yanında da renkler belirtilmiş gibi gösteriyor. Şimdi şimdi boyamaya geçiyorum ben. Siz de eğer işiniz bittiyse boyamaya geçebilirsiniz. Küçük ayrıntılar söz konusuysa e, böyle eğer şöyle ince ucundan boyayabilirsiniz. Görüyor musunuz? Eğer konu büyük ayrıntıysa e, büyük tar- büyük tarafını açıp şöyle gördüğünüz gibi öyle boyayacaksınız. Yoksa taşabilir. Taş taşmaya kızan birisiyseniz böyle kullanabilirsiniz boyayı. Gördüğünüz gibi gösteriyorum bakın.